Bu aslında bir cenaze yemeğinden doğan bir yemek. Dedem ilk açtığı yıllarda lokantayı çok fazla böyle durumu iyi değil. Tolere edebilmek için düğün yemeklerine ve mevlüt yemeklerine gidiyor. Babamı da çırak olarak yanında götürüyor. Ne yapıyorlar? Şimdiki gibi her şeyi ayrı ayrı tabaklarda vermiyorlar. İşte hem kısıtlı bir bütçe var. İşte kuru ürünleri örnek veriyorum. Pilav, helva, dolma kuru ürünler bir tabakta. İşte sulu zaten mecbur öyle veriyorsun. Babam işte pilavı çok seviyorum, helvayı çok seviyorum ama en çok sevdiğim yer birleşim yeri diyordu. Bu da şöyle işte tatlı, tuzlu, ekşi ve kıtırtılı ürünlerin bir araya gelmesinden yola çıkıyor. Daha sonra dedik ya biz Antalya'da yaşıyoruz. Antalya'yı anımsatacak bir şey olsun içerisinde. Turunç kullanmıştı, turunç reçeli. Ben de bergamotu biraz ayrı severim çünkü portakal çiçeğinin en çok kokusunu veren bergamottur. Ben bergamot olarak çevirdim. İşte babam işte biraz da dedim içinde de bir renk lazım. Sadece işte tona ton gidiyor, istediğimiz o değil. Kabak çekirdeği işte tereyağında kavurduk koyduk, çok hoş oldu. Babam en son dokunuş olarak da dedi ki ya bu, bu yağlılığı bir dengelemem lazım. Bunun için de ananasın kendisini kullandık. Çünkü ananas da o meyveyi de patlattığınızda yağlılığı asidiyle dengeliyor ve müthiş bir şey çıkartıyor ortaya. Pilavla ilgili bilinen bir gerçek, herkes zanneder ki pilava işte çok yağlı olmasın. Değil. Pilav kendi yağını kendisi ayarlar. Siz pirinç pilavına özellikle yağı bol koyacaksınız. O fazlasını dışarı çıkartır. Onun için de ne yaparız biz? Koyarız, dinlenir. Dinlenme sırasında tencereyi biraz yamulturuz. Altına bir destek koyarız. O fazla yağ oraya kusar.
I've been holding out so long. I've been sleeping all alone. Lord, I miss you. I've been hanging on the phone. I've been sleeping all alone. I won't miss you.